Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşler. Asr-ı Saadet'ten inşallah hatıralar aktarmaya ve bu hatıralardan üzerine bilinç ve yaşam inşa etmeye inşallah devam ediyoruz. Bugünkü hatıramız Hazreti Ömer'in bir hatırası ve bu hatırayı bizlere Hazreti Ömer'in muhaddis olan, fakih olan oğlu Abdullah bin Ömer naklediyor. Diyor ki bir gün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam babam Hazreti Ömer üzerinde beyaz bir elbise gördü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona sordu. Elbisen yeni mi yoksa yıkanmış mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'i görüyor. Hazreti Ömer'in üzerinde beyaz bir elbise var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'in üzerindeki elbiseyi soruyor. Diyor ki elbisen yeni mi yoksa yıkanmış mı? Hazreti Ömer de cevap veriyor. Hayır ya Resulallah diyor. Yeni değil, yıkanmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada elini açıyor ve Hazreti Ömer'e dua ediyor. Diyor ki yeni elbise giyesin, mutlu yaşayasın ve şehit olarak ölesin. Evet, İbni Ömer diyor ki hatırımda kaldığına göre Allah seni hem dünyada hem de ahirette bahtiyar eylesin diye de dua ediyor Hazreti Ömer'e. Kıymetli kardeşler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün sözlerinde bir hikmet, bir vecize, bir öğüt, bir nasihat var. Dikkat ederseniz kıymetli kardeşler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görmüş olduğu beyaz elbise, ki beyaz elbiseyi Hazreti Ömer de demek ki seviyor. Biz bundan bunu anlıyoruz. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da beyazı seviyor, beyazı giyiyor, beyazı tasvip ediyor, beyaz sarık takmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine Müslümanlara kefen olarak beyaz kefen tercih edin diyor. Ve bundan dolayı bugün bizim örfümüze o sünnetin gereği ne olmuş? Beyaz kefen girmiştir. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında burada beyazı tasvip ediyor ve ümmetine de beyaz giyinmeyi tavsiye ediyor. Tabi bu demek değildir ki diğer elbise, diğer renkler giyilmemeli anlamına gelmez bu. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyazı saflığın, temizliğin simgesi olarak gördüğü için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu ne yapmış? Tavsiye etmiş ve sahabiler de gördüğümüz kadarıyla beyaz elbise giymişler. Şimdi kıymetli kardeşler, yine anlaşılması gereken, anlaşılabilecek olan başka bir husus, bir mümin elbisesi ya temiz ya yeni olmalı. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor yani Hazreti Ömer'e, elbisen yeni mi yoksa yıkanmış mı? Biz buradan şunu anlıyoruz. Hazreti Ömer'in üzerindeki elbise temiz.
Orası kesin. Çünkü temiz olmasa temiz elbise yeni gibi görünür. Ama pejmürde, kirli, pasaklı bir elbise elbette ki yeni dahi olsa elbise eski görünür. Bundan dolayı demek ki bir mümin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bu soruyu soruş tarzına baktığımızda bir mümin ya temiz elbise giyecek ya da daha doğrusu ya imkanı varsa güzel yeni elbise giyecek, imkanı yoksa da temiz elbise giyecek. Müslüman tertemiz olacak elbisesiyle, kılık kıyafetiyle ve hem içi hem dışıyla. Dolayısıyla Müslümanın içi dışına yansıyacak. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada yaptığı başka bir şey daha var. Yeni ve temiz elbise giyene ne yapıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Dua ediyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duasını biz de yapmalıyız kıymetli kardeşler. Yani bir Müslüman üzerine yeni bir elbise gördük. Bir Müslümanın yeni elbise giyindiğini gördük. Veyahut yeni değil, yıkanmış, güzel, kendisine yakışan bir elbise gördüğümüzde o Müslümana o elbisesi için veya kendisi için, daha doğrusu kendisi için dua etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada ne yapmış? Hazreti Ömer'e dua etmiş. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mutlu yaşantıdan sonra şehadet idealinden bahsetmiş. Mutlu yaşayasın ve şehit olarak ölesin. Evet. Gerçekten de kıymetli kardeşler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duası Hazreti Ömer için tutmuş. Hazreti Ömer bu duaya nail olmuş ve Hazreti Ömer uzun süren mutluluk yıllarından sonra ki halifeliği gerçekten hala dillere destan adaletiyle nam salan Hazreti Ömer sadece kendisi için mutluluk değil, İslam aleminin bütününe bir mutluluk, bir adalet ilke olarak, teşkilat olarak, ondan sonra divan olarak, savaşlar ve fetihler olarak ve birçok başarılara imza atarak Hazreti Ömer hilafetini şehadetle noktalamış. Hatta Hazreti Ömer şehadet duası yaparken hani bunu yadırgayanlar olmuş. Demiş ki işte sen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hareminde, yani Medine'de ki Medine'de de aynı şekilde Mekke'de nasıl haremde kan dökmek büyük günahsa Medine'de de kan dökmek ve insan öldürmek, katil büyük günahlardan sayılıyordu. Dolayısıyla sen Medine'desin, haremdesin, emniyettesin, güvendesin. Bu emniyette, bu güvendeyken, halifeyken, yani seni kim şehit edecek ey Ömer diye Hazreti Ömer Efendimiz'e ne yapıyorlardı? Yani şehadet duasını biraz da yadırgıyorlardı ama Hazreti Ömer öyle bir dua etmiş ki, daha doğrusu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'e öyle bir dua etmiş ki, işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o duası gerçekleşecek ve bir mecusi tarafından bir sabah namazında bıçaklarla şehit edilecekti. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası burada Hazreti Ömer için vaki olmuş, kabul olmuş, makbul olmuş bir dua. Dolayısıyla Müslüman da ya temiz giyinecek, bu hadisten anladığımız, bu hatıradan anladığımız, ya temiz giyinecek ya yeni giyinecek ve Müslüman temiz ve yeni giyindikten sonra karşı taraftaki muhatap olan Müslüman da ne yapacak? Ona hayırlı olsun dileklerinde ve hayırlı bir duada bulunacak ve bu dua inşallah gerçekleşecek. Kardeşin, Müslüman kardeşin Müslüman kardeşe yaptığı dua tecelli edecek. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki birbirinize günahsız ağızlarla dua ediniz diyor. Günahsız ağız olur mu diyorlar ya Resulallah. Hiç günahsız ağız olur mu? Evet diyor. Kişi başkası adına günah işleyemeyeceği için, kardeşi adına günah işleyemeyeceği için kardeşi de onun adına günah işleyemez. O da kardeşinin adına günah işleyemez. Dolayısıyla Müslümanın Müslümanın gıyabında yaptığı dua birbirine günahsız ağızla yaptığı dua gibidir. Dolayısıyla inşallah birimiz güzel bir ayakkabı giymiş, güzel bir elbise giymiş, güzel bir hayırlı bir işe atılmış. O zaman ne yapacağız? Müslümanlara düşen bu güzelliği, bu hayrı tebrik etmek, bu hayra duacı olmaktır. Allahu Teala inşallah bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklananlardan ve sahabenin yolunda gidenlerden eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.